Merhaba arkadaşlar, anatomi pratiğine hoş geldiniz. Pelvis ile başlıyoruz. Pelvis'e genel olarak bakacak olursak, pelvis ön ve yanlarda koksa, arkada sakrum ve koksiks'in oluşturduğu kemik çatıdır. Bu kemik çatıyı kas ve zarlar tamamlar ve huni şeklinde gözükür. Karın boşluğu ile pelvis boşluğu arasında belirli bir sınır yoktur. Ancak hayali olarak bu sınırı linea terminalis'in oluşturduğu pelvis girişinden geçen düzlem yapar. Apertura pelvis superior, yanlarda linea arcuata, arkada promontorium, önde pecten ossis pubis, crista pubica ve symphysis pubica'nın üst kenarı ile karşı taraftaki aynı oluşumların meydana getirdiği açıklıktır. Pelvis, linea terminalis ile biri yukarıda pelvis major, diğeri aşağıda pelvis minor olmak üzere iki kısma ayrılmıştır. Apertura pelvis inferior ise arkada coccyx ve ligamentum sacrotuberale, yanlarda tuber ischiadicum, ön yanlarda ramus ischiopubicus, önde ligamentum arcuatum pubis yapar. Diafragma pelvis, apertura pelvis inferior'u kapatan kas ve fasyadan yapılmış bir oluşumdur. Diafragma pelvis'i musculus levator ani, musculus coccygeus ile bu kasları üst ve alttan saran fascia superior ve fascia inferior diaphragmatis pelvis oluşturur. Diafragma pelvis tamamen kapalı olmayıp rektum, üretra ve kadınlarda vajina ile delinir. Pelvis kasları pelvisteki organları korur ve destekler. Kadınlarda doğumda bebeğin başını ve vajinayı, erkeklerde ise prostatı destekler. Ayrıca defekasyona yardım eder. Musculus levator ani, pelvis döşemesinin büyük bir kısmını oluşturan geniş bir kastır. Başlama ve tutunma yerlerine göre musculus pubococcygeus, musculus puborectalis ve musculus iliococcygeus olmak üzere üç parçaya ayrılır. Musculus pubococcygeus, musculus levator ani'nin esas orta parçasıdır. Pubis gövdesinden başlar, coccyx'e uzanır. İki tarafın lifleri anüs ile os coccygis arasında kaynaşıp ligamentum anococcygeum'a tutunur. İki taraf kasın iç kenarları arasında üretra, anüs ve kadınlarda vajinanın geçtiği açıklıklar bulunur. Bu kısımlarda kasın erkeklerde prostat ile yakın ilişkisinden dolayı musculus levator prostat, kadınlarda ise vajina ile ilişkisinden dolayı musculus pubovaginalis adı verilir. Musculus puborectalis her iki tarafta musculus pubococcygeus'tan ayrılan derindeki liflerin anüsün arkasında U harfi şeklinde bir halka oluşturarak birleşmesiyle oluşur ve anorektal açıyı destekler. Dışkının istem dışı geçişini önler. Musculus iliococcygeus, musculus levator ani'nin arka kısım lifleridir. Spina ischiadica'dan ve arcus tendineus'tan başlar, içe ve arkaya doğru geçerek os coccygis ve ligamentum anococcygeum'da sonlanır. Musculus levator ani'nin tüm parçaları plexus pudendalis ve nervus pudendus tarafından inerve edilir.
Musculus coccygeus, diafragma pelvis'in arka kısmını oluşturan üçgen şeklinde bir kastır. Spina ischiadica'dan ve ligamentum sacrotuberale'den başlar, os sacrum ve os coccygis'in alt yan kenarlarına tutunarak sonlanır. Bu kasın da siniri plexus pudendalis ve nervus pudendus'tur. Perine ile devam ediyoruz. Pelvis çıkışı olan apertura pelvis inferior'u kapatan oluşumların tümüne perine denir. Aşağıdan perineye bakıldığında eşkenar dörtgen şeklinde gözükür. Bu dörtgen içinde sağ ve sol tuber ischiadicumlar bir çizgi ile hayali olarak birleştirilirse perine iki üçgene ayrılır. Bu çizginin önündeki alana trigonum urogenitale, arkasında kalan alana trigonum analis adı verilir. Ön üçgende dış genital organlar, arka üçgende ise anüs yer alır. Trigonum urogenitale. Bu üçgenin sınırlarını önde arcus pubicus, yanlarda ramus ischiopubicus ve tuber ischiadicum, arka sınırını ise tuber ischiadicumlar arasında çekilen hayali çizgi oluşturur. Bu üçgeni içte diafragma pelvis, daha dışta ise diafragma urogenitale kapatır. Diafragma urogenitale. Apertura pelvis inferior'un ön parçasını alttan örten bir yapıdır. Musculus transversus perinei profundus ve musculus sphincter urethra ile onları alttan ve üstten saran fasya oluşturur. Diafragma urogenitale'yi erkekte üretra, kadında üretra ve vajina delip geçer. Centrum tendineum perinei. Trigonum anale ile trigonum urogenitale arasında orta hatta anüsün hemen önünde görülen ve bu bölgedeki fasyaların birleşmesiyle oluşan fibrotik doku kitlesidir. Burası kasların tutunma noktalarını oluşturur. Trigonum urogenitale tabakalarından yüzeyel perine aralığına bakacak olursak, altta tela subcutanea'nın membranöz yaprağı, yukarıda ise perineal membran, fascia inferior diaphragmatis urogenitalis arasında bulunan aralıktır. Yüzeyel perine kasları. Musculus transversus perinei superficialis, yüzeyel perine aralığının arka kısmında tuber ischiadicum'un medialinden başlar ve ortada centrum tendineum'a tutunur. Musculus ischiocavernosus. Tuber ischiadicum ve ramus ossis ischii'nin iç yüzünden başlar. Erkekte crus penisleri, kadında crus clitoridisleri sararak sonlanır. Musculus bulbospongiosus. Ortada centrum tendineum'dan başlar, erkeklerde bulbus penis ve kadınlarda klitoris'te sonlanır. Yüzeyel perine kaslarının sinirleri plexus pudendalis ve nervus pudendus'tur. Derin perine aralığına gelirsek, fascia superior diaphragmatis urogenitalis ve fascia inferior diaphragmatis urogenitalis arasında yer alan kapalı boşluğa verilen addır. Derin perine kaslarından musculus transversus perinei profundus, ramus ossis ischii'nin iç yüzünden başlar ve centrum tendineum'da sonlanırlar. İki tarafın kası birlikte çalışarak perineyi destekler.
Musculus sphincter urethrae. Musculus perinei profundus ile aynı düzeyde pubis alt kollarının medial yüzünden başlar. Yüzeyel ve derin olarak seyreden lifleri vardır. Yüzeyel lifleri centrum tendineum'a tutunur. Derin lifler üretranın membranöz parçası etrafında üretra dış sfinkterini oluşturur ve miksiyonu istemli olarak kontrol eder. Buradaki kasların sinirleri de plexus pudendalis ve nervus pudendus'tur. Trigonum anale'ye bakacak olursak, önde tuber ischiadicum'dan çekilen hayali çizgi, arkada coccyx, yanlarda musculus gluteus maximus ile sınırlanmış alandır. Anal üçgen içerisinde musculus sphincter ani externus, canalis analis, anüs ve fossa ischiorectalis bulunur. Musculus sphincter ani externus. Bu kas canalis analis'in alt tarafında bulunur ve istemli olarak çalışır. Kas lifleri ligamentum anococcygeum'dan başlar, canalis analis'in etrafından geçerek corpus perinealis'e tutunur. Pars subcutanea, pars superficialis ve pars profunda olmak üzere 3 parçası vardır. Bu kas anüsü istemli olarak kapatır. Fossa ischiorectalis, canalis analis ve anüsün arka ve her iki yanında yer alan boşluktur. Sağ ve sol taraftaki fossa ischioanalisler ligamentum anococcygeum'un arka tarafında birbirleriyle bağlantılıdır. Pelvis ve perinenin damar ve sinirlerine bakacak olursak, arterler pelvis, perine ve gluteal bölgeyi arteria iliaca communis'in uç dallarından biri olan arteria iliaca interna ve dalları besler. Ayrıca aorta abdominalis'in dallarından arteria ovarica ve arteria sacralis mediana'dan da perineal dallar gelir. Venleri vena iliaca interna'ya açılır. Pelvisin sinirleri başlıca sakral ve koksigeal sinirler ile otonom sinir sisteminden gelen sinirlerce inerve edilir. Perine ise plexus sacralis'ten gelen nervus pudendus ile inerve edilir. Kadın genital organları. Kadın genital organlarının büyük kısmı pelvis boşluğu içinde bulunur ve dış genital ve iç genital organlar olarak iki kısımda incelenir. Kadın dış genital organları. Dış genital organların hepsine birden vulva adı verilir. Mons pubis. Pubisin önünde deri altı yağ dokusunun yaptığı kabarıklıktır. Labium majus pudendi. Vajina girişinde üretral ve vajinal açıklığı koruyan bir çift deri plikası olup erkeklerdeki skrotumun karşılığıdır. Mons pubis'ten başlayıp aşağıya ve arkaya doğru uzanırlar. Sağ ve sol labium majus önde ve arkada birleşir. Commissura labiorum anterior ve posterior. İki dudak arasındaki açıklığa rima pudendi adı verilir. Labium majusların dış tarafındaki oluğa sulcus genitofemoralis, labium majus ile labium minus arasındaki oluğa sulcus nympholabialis, labium minusların iç tarafındaki oluğa ise sulcus nymphohymenalis adı verilir. Ligamentum teres uteri inguinal kanaldan geçerek labium majus'a tutunur.
Labium minus pudendi, labium majusların iç tarafında vestibulum vagina'nın her iki yanında yer alan ve erkekteki penisi örten deriye karşılık gelen yapılardır. Dış üst yaprakları klitorisin hemen üstünde birleşerek preputium clitoridis adı verilen oluşumu yaparlar. İç alt yapraklar ise klitorisin altında frenulum clitoridis denilen ince bir plikaya yapışırlar. Klitoris erkeklerdeki penisin karşılığıdır. Ancak corpus spongiosum ve üretraya sahip değildir. Vulvanın ve üretra açıklığının üst tarafında labium minusların birleşim yerinde yer alır. Uç kısmına glans clitoridis adı verilir. Vestibulum vagina, küçük dudaklar arasında kalan boşluğa verilen addır. Buraya ostium urethra externum, ostium vagina ve glandula vestibularis major ve minorlerin kanalları açılır. Bulbus vestibuli, vestibulum vagina'nın iki yanında musculus bulbospongiosus'un derininde bulunan bir çift erektil yapıdır. Erkeklerdeki bulbus ve corpus spongiosum penisin karşılığıdır. Glandula vestibularis major, erkeklerdeki Cowper bezinin karşılığıdır. Sağ ve solda bulunan oval şekilde bir bezdir. Bulbus vestibulilerin arkasında bulunurlar ve mukoz bir salgı yaparlar. Glandula mammaria ya da glandula mamma. Regio pectoralis'te 2. 6. kostalar arasında musculus pectoralis major ve musculus serratus anterior'un ön tarafında yer alan derinin özelleşmiş yapılarıdır. Meme dokusu sternumdan linea axillaris mediana'ya kadar uzanır. Memenin uç kısmına papilla mammaria ya da papilla mamma adı verilir ve bunun etrafındaki pigmentli koyu alana ise areola mamma denir. Papilla mammaria 4. interkostal aralık seviyesinde yer alır. Areola mamma'da görülen kabartılara Montgomery tüberkülleri ya da tuberculum Montgomery denir. Bu kabartılara glandula areolarisler ya da Montgomery bezleri açılır. Bir meme fibröz septumlarla ayrılmış 15-20 lobdan meydana gelir. Her bir lob ductus lactiferi tarafından drene edilir. Bu duktuslar meme ucuna doğru sinus lactiferi adı verilen genişlemeler gösterir ve sonuçta papilla mammaria'ya açılırlar. Kadın iç genital organları. Ovaryum. Erkeklerdeki testislerin homoloğu olan ovaryumlar, pelvis yan duvarlarındaki arteria iliaca interna ile arteria iliaca externa arasında bulunan fossa ovarica'da yerleşmiş gri pembe renkte badem şeklinde bir çift organdır. Ovaryumların serbest dış yüzü peritonla örtülü değildir ve dış yüzünde tunica albuginea bulunur. Ovaryumun facies lateralis ve facies medialis olmak üzere iki yüzü, extremitas tubaria ve extremitas uterina olmak üzere iki ucu, margo mesovaricus ve margo liber olmak üzere iki kenarı vardır. Lateral yüzü periton ile örtülü ama medial yüzü örtülü değildir. Ovaryumun yerinde kalmasına ligamentler ile arteria ve vena ovaricalar yardımcı olur.
Mesovaryum, ligamentum latum uterinin ovaryumun ön kenarına yakın olan kısımlarına denir. Ligamentum ovari proprium, uterus ile ovaryum arasındadır. Düz ve elastik lifler içerir. Ligamentum suspensorium ovari, ovaryumun üst ucu ile pelvis duvarları arasında bulunur. Bu ligament ovaryumu pelvis yan duvarlarına bağlar. Ligamentum suspensorium ovari içinde ovaryumun damarları, arteria ve vena ovaricalar ile plexus ovaricus'a ait sinir dalları geçer. Tuba uterina. Uterus ile ovaryum arasında ligamentum latum uterinin iki yaprağı arasında uzanan 10-15 cm uzunluğunda kas ve zarlardan yapılmış tüp şeklinde bir organdır. Ligamentum latum uterinin tuba uterina'ya yakın olan kısmına mesosalpinx adı verilir. Tuba uterina'nın dış yan ucunda bulunan ve karın boşluğuna açılan deliğine ostium abdominale tuba uterina, uterus boşluğuna açılan deliğine ise ostium uterinum tuba uterina adı verilir. Tuba uterina'nın dört kısmı vardır. Infundibulum, ovaryuma yakın ucunda, huni şeklinde ve üzerinde uzantıların olduğu kısımdır. Infundibulum üzerindeki uzantılara fimbria tuba adı verilir. Bu uzantılardan bir tanesi daha uzundur ki buna fimbria ovarica adı verilir. Ampulla, tuba uterina'nın infundibulumdan sonraki kısmı olup en geniş parçasıdır. Genellikle ovum sperm tarafından burada döllenir. Isthmus, ampulladan sonraki kısım olup en dar parçasıdır. Pars uterina ya da pars intramuralis, uterus duvarları arasında kalan en kısa parçası olup ostium uterinum ile uterus boşluğuna açılır. Uterus. Uterus, pelvis boşluğunda, rektum ile mesane arasında, vajinanın üst tarafında yer alan, kas ve zarlardan yapılmış armut şeklinde bir organdır. Uterus normal olarak anteversiyo ve antefleksiyo pozisyonunda bulunur. Uterusun dört kısmı vardır. Fundus uteri. Tuba uterinaların uterusa bağlandığı yerin üstünde kalan yuvarlak kısmıdır. Corpus uteri, isthmus ile fundus arasında kalan uterusun 2/3'lük kısmıdır. Korpus içindeki boşluğa cavitas uteri denir. Corpus uterinin ön yüzü mesane ile komşudur ve isthmus uteri'ye kadar olan kısmı periton ile örtülüdür. Bu yüze facies vesicalis adı verilir. Bu yüz ile mesane arasında excavatio vesicouterina bulunur. Arka üst yüz ise rektum ve ince bağırsaklarla komşudur ve bu yüze de facies intestinalis adı verilir. Arka yüz tamamen periton ile örtülü olup bu yüz ile rektum arasında excavatio rectouterina bulunur. Korpusun iki tarafında kalın ve yuvarlak sağ ve sol kenarları bulunur. Bu kenarların üst kısmına tuba uterina, ligamentum ovari proprium ve ligamentum teres uteri tutunur.
Isthmus uteri, servix ile korpus arasındaki en dar parçadır. Cervix uteri, erişkinlerde uterusun 1/3 alt kısmını oluşturur ve hareketsizdir. Cervix uterinin uzunluğu 3 santim kadardır. Bunun 3'te 1 alt kısmı vajina içinde kalır ki bu parçaya portio vaginalis adı verilir. Üst kısımda kalan parçasına ise portio supravaginalis adı verilir. Cervix uteri içindeki canalis cervicis duvarlarında mukoza altında çok sayıda bez bulunur ve ayrıca burada palmiye ağacına benzeyen plikalar görülür. Bunlara plica palmata adı verilir. Vajinaya ostium uteri ile açılır. Uterusun yapısına bakacak olursak dıştan içe doğru 3 tabakadan meydana gelir. Perimetrium, myometrium ve endometrium. Uterusun ligamentlerinden bazılarına bakacak olursak, ligamentum latum uteri, uterusu saran peritonun oluşturduğu çarşaf şeklindeki yapıdır. Bunun 3 kısmı vardır. Ligamentum latum uteri'nin ovaryuma yakın olan kısmına mezovaryum, tuba uterina'ya yakın olan kısmına mezosalpinx, uterusa yakın olan kısmına ise mezometrium adı verilir. Periton uterusu örterken ön tarafta ve arka tarafta iki çıkmaz oluşur. Öndekine excavatio vesicouterina, arka taraftakine ise excavatio rectouterina yani Douglas çıkması adı verilir. Ligamentum teres uteri, uterus ile labium majuslar arasında uzanan kollajen, elastik ve düz kas liflerinden oluşmuş bir bağdır. Fundus köşesinden başlar ve canalis inguinalis'ten geçerek labium majus'un deri altı bağ dokusunda sonlanır. Ligamentum rectouterinum, plica recta uterina içerisinde yer alır. Fibrotik lifler ve düz kas lifleri içerir. Sakrum ve rektumdan serviks ve corpus uteri yan taraflarına uzanır. Vajina. Vajina, uterus ile dış ortam arasındaki bağlantıyı sağlayan, aşağıdan yukarı, önden arkaya doğru oblik olarak uzanan kas ve zarlardan yapılmış yaklaşık 8-10 santim uzunluğunda silindirik bir organdır. Önde üretra ve mesane, arkada ise anal kanal ve rektum ile komşuluk yapar. Vajinanın iç yüzündeki plikalara ruga vaginalis, ruga vaginalisleri meydana getirdiği sütuna ise columna rugarum adı verilir. Vajina ile serviks arasında kalan çıkmazlara fornix denir. Arka tarafta kalan çıkmaza fornix vagina posterior, ön tarafta kalan çıkmaza fornix vagina anterior, yan taraftakilere ise fornix vagina lateralis adı verilir. Vajina, ostium vagina adı verilen bir delik ile vestibulum vagina'ya açılır. Bu açıklığın ağzını hymen adı verilen bir mukoza plikası kapatır.